Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız aynı, yine balkona geldim. Bu defa o camın önündeki ekip de unuttuklarım, sarı sarı yapraklarını gördüklerimi bir bakayım neler kalmış neler gitmiş dedim. Biraz onları çektirdim. Nece balkonu süpürmüştü, yeniden hallettim. Eski yaprakları söktüm, otları attım, bir sürü şey. Tabii gücüm de yetmiyor, aşağı bükülemiyorum. Ama duramıyorum da. İki tane petunya ekmişim arkadaşlar. Arkadaki mor, öndeki ebruli. İkisi de tutmuş. Yanına bir de papatya. Tabii otlar da bitmiş kenarında. Bu tamamen kupkuru takır takır kalmış ama yaşama devam ediyor arkadaşlar. Bozulmamış. Bakın geçen gün prenses çiçeğimi yayınladım. Herkesin hoşuna gitti. Şu anki durumu böyle arkadaşlar. Gayet güzel. Alttan yeni dallar çıkarmış. İnşallah bu kışı atlatıp yazın yine güzel güzel mor mor çiçeklerimiz olacak. Aslan ağızlarımız da bu durumda. Size yeni hayat bulanları göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bakın bunun dibinden de küpeli büyümüş, kasım patı bitmiş. Hangisinden olduğunu bilemiyorum. Bu bildiğiniz mercan küpesi. Bu abitilon da arkada kalanlardan kupkuru kurumuş arkadaşlar. Bakın rengin güzelliğine, ama ölmemiş. İyi ki ölmemiş. Abitilonlar ölmemiş. İki saksı daha çıkardım arkadaşlar. Bakın bu abitilonu da oradan çıkardım. O çiçeklenmiş, bu da tomurcuklanmış. Ne renk olduğunu göreceğiz. Bakın burada bir tohum atmışım. Yeni çıkıyor. Ne olduğunu anlayamadım. Bunlar çıkmışlar benim yokluğumda. Bunun da ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Şöyle bir şey okuttum. Düzgün söylemiyor. O ektiğim şeyler. Sardunyalar. Bunları da oradan çıkardım. Sarı yapraklarını aldım. Bakın burada bir küpe fidesi daha. Şu kozmosa benziyor. Kozmos ekmedim ama. Belki başka bir şey de olabilir. Ama böyle sararmışlar arkadaşlar. Yapraklarını alacağım, sararmış yapraklarını. Bir de bunun içinde bitenler var. Şöyle bir şey çıkmış. Bir de böyle bir şey çıkmış. Ne olduğunu anlayamadım yine. Burada var bir şey. Bakın bu semizotu duruyor. Semizotu çiçeği. Ama oradaki gitmiş arkadaşlar. Orada bir saksı semiz ölmüş. Bu Japon gülünü bu tarafa aldım. Bunlar soğuktan gidiyorlar arkadaşlar. Bunu da buraya aldım. Yeni fidelerden. Bakın pentas gitmiş.
Günün güzellikleri. Küpelere bakın arkadaşlar. Bu da hangisinden bilmiyorum. Bunun içine bir sürü ekmişim. Kimisi cansız duruyor. Ama bu almış başını gitmiş. Uzamış. Bundan mı? Yoksa içi mor olandan mı bilemiyorum arkadaşlar. Orası küpe dolu. Küpelerde hiçbir şey yok. Bakın kuruyanlardan bir tane. Bu zambak da çok güzel. Emine abla getirmişti. Zambak değil de top top bir şeyler oluyor. Açınca göreceğiz. Bu Japon gülü de elveda diyor galiba. Ama altında 3 tane abitülon ekmişim. Onlar canlı duruyor. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar, yaz gününde milliler, dikenler taçları, abitülonlar kış günleri içinde en dayanıklı, en güzel bitkilerden. Ötekiler giderken bunlar bize vefalarını sunuyorlar. Hava çok bozdu, yine kar geliyor. Bakın küpeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Orman gibi açsınlar bakayım elimde hangi cinsler kaldı, hangi cinsler gitti. Onları görürüz. Bunu da düşmeden kısa bir zaman önce şeyden almıştım arkadaşlar. Çiçekçiden. Böyle avitilon küpe gibi olandan uzamış uzamış. Allah'a şükür sağ duruyor. Burada da bir küpemiz var. Böyle bakın bu semizotu duruyor. Oradaki gitmiş. Şurada da bir şey bitmiş. Ne olduğunu anlayamadım. Bu da Emine'nin verdiği avitilon. Videoyu kapatayım, ona bir yakın bakayım. Benim yol hatmim de böyle arkadaşlar. Bayağı canlandı. Dibine yine sardunya fidesi ekmişim. Zaten her yere sardunya fidesi ekmişim arkadaşlar. Bakın hepsi tutmuş. Avitilonla sardunya, dikenler tacı. Evde ne varsa onları sokmuşum. Çiçekler de o kadar pahalandı ki elimizdekilere sahip çıkmak lazım. Bakın bu saksının dibi de dolu. Koskocaman koskocaman uzamışlar gelin çiçekleri. Dibinde başka, şu da full. Full'den ektiğim arkadaşlar. Full çiçeği var ya Yasemin gibi. Onun dalından kestim, buraya ektim. Bu da 2-2,5 oy alıyor. Bence bu da tuttu. Tutmasaydı şimdiye kadar giderdi. Annesi de burada. Böyle.
Böyle 6-7 dakikalık yine bir video olsun arkadaşlar. Sizinle beni buluşturmaya yeter. Artık bunlar tadımlık videolar. Böyle çekebildiğim kadar çekmek istiyorum. Ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için, yorumlarınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sizi seviyorum.